Niye söndürdün ışığı?
Utanıyorum.
Utanıyor musun? Benden mi?
Murat.
Karım olacaksın.
Murat.
Seni kalbimin hapishanesine kapatacağım. Benden başka hiç kimseyi sevemeyeceksin.
Murat.
Hiç kimseyi.
Beni bırakırsan.
Seni bırakır mıyım hiç? Hep yanımda olacaksın. Yakında on günlüğüne memlekete gideceğim. Döner dönmez nişanlanırız. Stajdan sonra da. Davalı da benim, avukat da. Kendimi savunmam mı gerekiyor, suçlamam mı? Bir küçük balık, savunmasız, büyük balıklara yem olmaya gidiyor. Ben ne yapıyorum peki? Onun parçalanmasını seyrediyorum. Seyredecek miyim?
Oynamayacağım lan bir daha. Oynamayacağım işte.
Bakar mısınız?
Hmm. Saat kaç?
Selma Hanım yukarıda mı?
Kim?
Kalsın, yok bir şey.
Ne kalsın ya? Bir Selma'dır gidiyor. Kim bu Selma ya?
Beni mi arıyor? Çok geç kalmadı mı? Buluşma yerimiz burası değildi ki. Ama çok geç kalmadı mı? Buluşma yerimiz burası değildi. Çok geç kaldı.
Oo, hoş gelmişsiniz Murat Beyciğim. <laughs> Buyurun, buyurun.
Rahatsız olmayın.
Aman ne demek efendim. Bakın dayı beyler de damladı. Ee, görmüş geçirmiş adam. Ne de olsa malın iyisinden anlıyor.
İyi, şöyle bir bakayım demiştim.
Aygül de Allah için ha.
Gel, gel.
Doğduğumdan beri pavyoncuyum, böylesine rastlamadım hiç. Ah başımda şu Serap karısı olmasa.
Ya neredesin be? Masadakini yakından görünce düşüp bayılma sakın.
Nerelerdesin be yeğenim? Memleketin altını üstüne getirdik seni bulmak için.
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
İyi akşamlar.
Havaalanında görmüştük Aygül Hanım'ı. Murat sizi birisine benzetmişti.
Kime benzettin Aygül Hanım'ı?
Şimdi halt ettin işte. Benzeri olur mu Aygül Hanım'ın hiç? <laughs>
<laughs> İnsanlar çift yaratılmıştır derler ya.
Keşke daha bol yaratılsaymışlar da... Hmm, şimdi çevremizde daha çok Aygül Hanım olsaymış. <laughs>
Selim Bey, dans edelim mi?
E tabii, buyurun.
Ne diyorsun dayı bey?
Vallahi bankacı, beş yıldır haramı uçku çözmedim ama...
Karı dört kişiyi birden idare ediyor.
Fena mı? Şehmuz'un fabrikası tek işçiyle de çalışıyor işte.
Şehmuz pezevenginin altına biz yatalım, parsayı Aygül Hanım toplasın.
Hmm.
Nereye?
Hazır tezgah boşken bir şansımızı deneyelim. Gözün doysun. Bir çiçeğe dört böcek biraz fazla değil mi?
Vallahi çiçeğin rengine ve kokusuna bağlı bir şey öyle.
Yani biz bal alınacak çiçeklerden değil miyiz?
Estağfurullah, öyle bir şey demek istemedim.
Otursanıza kızlar, ayakta durmayın.
<laughs> Otur otur.
Oğlum, bakarsın senin çiçeğin kokusu benim yeğenime iyi gelir.
Oturabilir miyim?
Ha, buyurun, rica ederim.
Çok naziksiniz.
Desene yavrum, sen nişan alıp gelmişsin.
Ne yaparsın amca bey? Bazen biraz heyecan arıyor insan.
Vallahi bu pavyonda bütün kızlar şair gibi konuşuyorlar. Ama şu amca bey sözünü hiç beğenmedim.
Ben malın iyisinden anlarım. Bütün delikanlıları cebinden çıkartırsın sen.
Hele şu yanımda oturan gibisinden olursa. Ha?
Aa, benim sevgilim ilişmeyin.
Ay.
Oturalım mı?
Yanına geleyim mi canım?
Buyurun oturun.
Rahatsız olmayın, program için hazırlanmalıyım. İyi eğlenceler.
Numara. Programına daha bir saat var.
Sen gelsene benim yanıma bakayım.
Sen kokusunu beğendiğin çiçeğin yanına gitsene.
Ne oluyor buna be?
Burası soğudu. Sonra yine kaynatırız amca bey, açıl.
Olur kızım, olur.
Ne oluyor Allah aşkına?
Hadi yiyelim. Paramızla rezil olmanın şerefine.
Konuşacak neyimiz kaldı ki? Sahte yakınmalardan başka.
Nasılsın?
Bilmem. İyiyim işte.
İnsan istese de ölmeyi beceremez bazen. Çok içiyorsun. Ben de içerdim ama ölmedim işte. İçeyim de unutayım der insan. İçer, içer ama hiçbir boku unutmaz. Bu meslekte kendini korumak istiyorsan duygularını öldüreceksin. Laf işte. Duygusuz da yaşayamaz ki insan. O delikanlıyı tanıyordun değil mi?
Unuttum.
Tuvalete biri girdi. Bahşişi bırakmadan kaçar şimdi.
Unutmalıyım. Boyanmalıyım. Yüzümde onun tanıyacağı hiçbir şey kalmamalı. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Bu yıkıntının üzerinde yepyeni bir yapı yükselecek. Beni asıl keyiflendiren bu.
Ana yapıdan çok detaylar önemli bu işlerde. Bir defa tesis iç turizme mi yoksa dış turizme mi dönük olacak? Buna baştan karar vermek gerek.
Dışa mı döneceğiz, içe mi ha yeğenim?
Evet.
Evet mi? Ne eveti? Dışa mı, içe mi dedim.
Hı? Affedersiniz, bir şey düşünüyordum.
Tesisin hangi müşteriye dönük olacağını konuşuyorduk. Bu bölgeye batıdan turist geleceğini pek sanmıyorum. Bence Orta Doğu'yu, Arap ülkelerini düşünmek daha akılcı bir yaklaşım olur. O zaman tuvaletlerin alaturka olmasından küçük bir mescit yaptırmaya kadar bir sürü detay şimdiden.
Onunla konuşup anlatmam gerek. Yapabilir miyim bunu? Ona neyin peşinde olduğumu cesaret edip söyleyebilir miyim? Affedebilir mi beni? Onu bu hayattan kurtarırsam, belki o zaman... Kim bilir?